Kukla kabare. Aa. Okey. Dayı değil mi ya bu Gain'deki? Okey.
Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz devlet nedir, ne işe yarar?
Normalde genel kitabi devlet nedir mi?
Evet.
Yoksa bizim bildiğimiz devlet nedir mi?
Yok. Yani ne olması gerekiyorsa onu anlatacağız.
Evet.
Toprak bütünlüğüne sahip siyasi olarak örgütlenebilmiş millet ya da milletlerin oluşturduğu fiilen olmayan varlığa devlet denir.
Güzel vallahi. Evet, tanımı güzel oğlum, tamam.
Evet, bu kadar.
Şimdi bu tanımı anlamanız için çocuklar bizim de bir toprak bütünlüğümüz var. Mesela kendi ülkemizden düşünebiliriz, öyle değil mi?
Evet.
O sınır çizgilerimiz var, bir devletimiz var gibi düşünebilirsiniz.
Belli sınır çizgilerimiz var. Evet.
Haydi görem.
Evet, olduğu kadar. Sınır nasıl yani?
Ben deli gibi bir şeyim ha. Yarı yani iyi değilim.
O hepimiz yani o devletin görevi vatandaşların rahatlığını, refahını ve korumasını sağlamak en basit tabiriyle.
Tamam, haydi tamam. Hı hı. Ha. Böyle tek tek sayınca daha çok canım yanıyor. Böyle içimde şey oldu oğlum, fiziki acı oluştu sen böyle tek tek devletin görevini sayınca.
Evet. Çünkü yapılması gereken o ya. Yapılmadı ya. Evet.
Çocuklar şey de diyebilir Nihat'ım. Ya bu dünyadaki bir şanssız, ya tek deprem ülkesi biz miyiz acaba ya? Ha?
Hayır, değiliz. O yüzden sürekli aynı şey tekrarlanıyor ya.
Aa. Hı hı.
Yani bu bir kader değil, bu bir...
Japonlar da bir deprem ülkesi değil mi?
Evet.
Canım Japonlar da bir deprem ülkesi, öyle değil mi?
Hatta yani onlar da iyice böyle yani adacık adacık zaten birbirlerine ulaşım da çok kolay değil.
Hı hı. Evet evet, Japonlar şey mi oğlum? İki ayakları, iki kolları, gözleri falan var.
Tabii tabii, normal insan sen ben gibi.
Hatta gözleri biraz
O kadar basitten almışlar ki çok hoşuma gitti ya. Ben dayıyı birkaç kere izlemiştim de çok sarmamıştı beni. Hafif Recep İvedik mızrağı gibi gelmişti ama şurada böyle aşırı basitten almışlar ya her şeyi. Devlet nedir filan gibi yapmışlar ya böyle. Artık bu noktaya gelinmişiz abi çünkü. Neyse dur bakalım.
da çekik oğlum yani.
Tabii yani düşün.
Üstüne yani böyle. Boyları da birazcık daha kısa gibi.
Evet.
Hı hı. Yani ama bir farkımız yok değil mi onların?
Yok, teknik olarak yok.
İnsan falan.
Tabii tabii.
Evet, onlar da depremden çok etkilendiler vesaire vesaire. Fakat ne yaptılar?
Tabii tabii, onlar hatta deprem üstü tsunami problemi yaşıyorlar yani. Sadece deprem de değil.
Yaşıyorlar falan filan. Kader.
Demediler.
Ha dediler, o zaman ne yapalım? Ne yapabiliriz? Hiç akla gelmeyecek bir şey yaptılar. Bilim. Oğlum kimin aklına gelir?
Değil mi?
Kimin aklına gelir oğlum? Bilimle çözebiliriz dediler <laughs> Allah'ın Japonları. Gerçekten yani.
Tabii. Ki çözdüler de.
<coughs> Oğlum çok acayip yani. Kimin aklına gelirdi bilimle çözebilmek?
Değil mi? Yani mühendislikle
Yıllar süren çalışmalarla mühendisleri şehir planlamalarını ona göre yapıp, efendim binalarını vesairelerini ona göre yapıp falan filan. 9 nokta deprem oluyor, insanlar işine devam ediyor falan. Japonlar çözdü. Bak nasıl bizim kader deprem, Japonlarda şans biri demiş ki ya bilimle mi çözelim ha deyip böyle şans işte bak onlar şans değil ki.
Onlarda da evet.
Bir tanesi bilimle mi deyip zar atmışlar. E oğlum hadi bilimi deneyelim demişler.
Aa, bilim gelmiş.
Onlar da şey diyebilirdi. Oğlum bir şey yapalım. Depremle ilgili bir organizasyon kuralım deyip bir tane samuray kıyafetli biri gelip havaya kılıç da sallayabilirdi.
Evet ama onun yerine
Şanslarına bir bilim adamı gelip bir organizasyon içine girip yıllar süren bir şeyler depremi engellediler. İşte görüyorsunuz çocuklar. Kader bazen kime böyle vuruyor, kime öyle vuruyor.
evet
Keşke kaderimiz Japonlara benzeseydi.
yani Şili evet ya ben hep ona şaşırıyorum.
Oğlum Şili, Şili. Ya Şili oğlum, Şili Japon değil. Alman değil, Şili.
Evet.
60 yılından bile Güney Amerika'nın küçük
Sahili kapatan ülke.
sahile havlu atan Şili çözdü.
Deprem çözmüş.
Neden? Bilim ve liyakatla mı?
Muhtemelen.
Yoksa devlet yapıları mı çalışıyordu?
Şimdi işte
Şans işte, onların da şansı.
Ya bu
Bak devlet
yapabiliriz
arada arkadaşlar liyakat denmişken bir konuda ben sizlerin bir şeye dikkatini çekmek istiyorum. Yayını 4000 kişi izliyor bu saatte. Allah razı olsun. Sabah 3'te 4000 kişi izlemesi inanılmaz. Bu saatte 4000 kişi izliyor. Öte yandan 2000 like'ımız var. Yani yayına bot atmışım gibi duruyor. Ben size söyleyeyim. Bence hoş değil. Keşke yayına bot atmışım gibi durmasa. Ne yapıyoruz? Hep beraber. Evet, Can Sungur bu saatte yayına bot atmamıştır. Haydi 3900 izleyiciye. Oha, yüzü gitti seyircinin, nazardaydı. 3900 izleyiciye en azından bir 3000 like yapalım. Olur mu böyle? Nasıl bu? Lütfen. Aa, botçu derler adama. Mavi derler bize arkadaşlar. Yayının başında dendi zaten. Lan seni kaç dendi? Kaç dendi? Yayının başında seni 3000 kişi izliyor. 400 like var dendi. Oradan bir golümüzü yedik. Milletin dikkatini çekiyor. Biz bugün Davut Güloğlu'na laf attık. Yarın bir gün Davut Güloğlu bize laf atar. Karşılıklı bu bir itiş kakış meselesidir yani. Şimdi devam ediyorum. Lütfen ellerinizi alıştırın.
dediğim şey oydu.
yapıları, yani mesela vergileri alıp onlarla işte böyle çalışmalar yapabilmişler değil mi? Şans.
Tabii tabii.
Kader.
Yani işte
Fıtratında varmış Şili'nin. Şili'nin, Japonların fıtratında bu varmış ya.
ha
Kadere bak ya. Peki.
evet.
Şimdi oldu, hazırlık yapamadın, onca vergiyi aldın, neyse aldın falan, yapmadın yani 20 yıldır, 99 depreminden beri, kaç yıl geçti?
Adını koyalım ve deprem vergisini alıp itibar harcadı. Evet. 24 yıl.
24 yıldır hiçbir şey yapmadın. Fakat o büyük afet günü ne yaptın?
Hiçbir şey. Sonraki gün?
Yok hiç.
Hiç. Üçüncü gün aşağı yukarı.
Yok.
4. Evet.
Hala çadır yok değil mi?
Eksikler var evet. Yani en son açıklanan işte bir 15-20 bin ihtiyaçtı. Ha, sadece Hatay tarafta.
En azından Bölgeye gittiysen, bir yardıma muhtaç insanların yanına yardım etmeye gittiysen en azından gözlerine bakarsın.
Evet.
Yani çocuk diye cüce sevmezsin diye şey yaptım. Yani gözüne bakarsın onu görebilirsin çünkü yani sevdiğin çocuğun gözüne bakarsın gibi geldi.
Tabii çocuk mu değil mi?
Yani her neyse.
Biz de tabii Şili gibi bunu değiştirebiliriz değil mi? Evet.
Oradaki memurları seçim yoluyla değiştirebilirsin.
Evet. Yani hatta hala var.
Böyle bir hakkımız vardı, ben son vardı. Ha tamam iyi güzel var.
Yani nedir o? Şimdi devleti saydık. Devletin bir takım organları var. Bu organları yöneten de bir takım...
Evet. Çalışanları var değil mi, öyle değil mi?
Evet ama yani temelde bu organlar zaten hükümetten bağımsız kendi kendine işleyen
Saati söyleyince izleyici düştü bu arada. Haklı olarak.
Ha yani hükümetle devleti burada ayırıyorsun öyle değil mi?
mekanizmalardır. Tabii hükümet zaten bu organların kullanımı için bizim seçtiğimiz, yani vatandaş olarak, bu devletin vatandaşı olarak biz oy veriyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bu organları sen yönet. Ha kötü yönettin deyip mesela değiştirebiliriz bunu.
Gibi evet.
Daha önce yapıldı.
Evet yapıldı.
Çok uzun süredir yapılıyor.
Evet. Ama zaten halk şöyle bir şey oğlum. Halk böyle baktı, devletin organları çalışmıyorsa halk kendi içinde de organize olabiliyor. Yani aslında ona hiç gerek kalmaması gerekirken ama zor durumlarda olabiliyor. Sivil toplum kuruluşları bilmem neler var oğlum. Organize olabiliyorlar.
Herkes organize oldu ya zaten.
Cüce sevme sahnesi inanılmaz bir sahne bu arada ya.
Yani bütün STK'lar, bütün siyasi partiler bir şekilde organize olup
Evet organize oldu. Herkes elinden geleni yapmaya.
evet. Bir günde giden var.
Neyse oğlum biz kim köpeğiz? Bilim adamları konuşuyor. İt köpek değil onlar konuşuyor bilim adamları. Ama yani onun yerine şey de çok hızlı şekilde şey oldu ya, mesela bir defter alıp şuraya bir ev koyarık ya.
Tabii tabii.
Şu tepeye de ağaç değil mi buraya?
Hadi çiz.
Ağaç değil mi? Buraya da ağaç koyarık.
Hadi çiz.
Altlara da biraz ev koyar gibiyik.
Fabrikaları da yukarı doğru atarız.
Oraya attık. Şu yanları ne yap? Şu yanlarda da biraz şuraya ben bir tavşan çizeceğim gibi çalışmaları gördük.
Evet, başladı hemen.
Gerçekten mükemmel bir şehircilik çalışması yapıyor. Çok güzel.
Evet.
Unutmadan devletin bir görevi daha var. Yazılı değildir ama o da şudur oğlum, şefkat.
Ne var abi? Ha evet.
Tabii. Şefkat.
Yani güç ve otoritenin yanında bir de evet.
Değil mi? Şefkat oğlum, şefkat. Yani böyle bir gerçekten sıkıntılı durumlarda her türlü
Boş yapmış. Bunların hepsini özelleştireceğiz. Şefkati de özelleştireceğiz. Güvenliği de özelleştireceğiz. Ne var arkadaşlar? Onları da özelleştirelim. Onu da özelleştireceğiz. Özelleştireceğiz arkadaşlar. Hepsini. Ne dendi mesela? Güvenlik, özel. Tak, şefkat, özel. Özelleştireceğiz arkadaşlar. Hayır. Tutmayacağız. Bitti. Anlatıyorsunuz devlet mevlet. Hayır ya. Özelleştireceğiz.
<laughs> Serbest piyasa abi. <clears throat>
Maddi destek yanında da manevi olarak bir şefkatini, biz bir sevgiyi görmemiz gerekli. Öyle değil mi?
Cem Toker abi.
Mesela evet bağırılmamalı mesela değil mi mağdurlara?
Yani ya işte zordur mu? Bağırılma, en azından küfür etmeseler.
Evet, hakaret ve küfür ağır oluyor.
Yok yok, çıta orada ya, bir küfür yemeseydik de şefkati geçtik ya.
Doğru diyor. Bir de ağır konuşuyor.
Ağır ağır.
Şerefsiz falan diyor, adi diyor.
Ağır ağır. Yani tamam yüzü gül şey değil yani böyle de yani küfür biraz şey sıkıntı.
Tabii tabii yani kimse gülüp eğlenmeyi beklemiyor da. Evet. Ben alınmaya başladım çünkü.
Öyle mi?
Tabii ben alınıyorum yani.
Tabii tabii biraz.
Üzülüyor insan.
Yani hafif şerefin çok düşük değilse alınıyorsun evet. Bu arada şey oğlum ya, bu bizde bu istifa kurumu ne zaman kalktıydı?
Heh.
Bayağı oldu değil mi?
O artık şey ya hani af dilemek ya görevinden.
İstifayı özelleştirdik abi.
Gibi gibi evet.
Yani istifa değil artık.
En son kim istifa etmişti oğlum?
Abi şey etti, bu mimarlık fakültesine atanan dekan vardı ya.
Ha bir tane o şey etti.
He, o etti.
Ha, yıllar önce kim etmişti? Hatırlayamayacağımız kadar eski değil mi bu istifa?
Tabii canım en son istifa.
Bayağı kültürümüzden mi çıkardık?
Ha şey vardı. Nasıl?
Yayını başa saramıyoruz ne demek biliyor musunuz?
Kültürden çıkardık değil mi bunu?
Galiba telif yedik hakikaten.
Yani olan da şey zaten hani Instagram'da falan ettikleri için.
Bence futboldan yedik bu arada.
Evet.
Tamam.
Evet tanıyalım.
Hadi bakalım, hadi lım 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 lım.
Bıllalım, bım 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 bım.
Tanıyalım bakayım, tanıyalım. Kimleri tanıyalım ya? Bugün böyle tek bir isim yapmayalım ya.
Evet bugün nasıl yapalım? Grup komple.
Bir grup yapalım.
Tamam.
Bu emeksiz, şeref yoksunu, liyakatsizler diye bir tanım biz uydurmuş olalım böyle.
Hı hı. Evet bugün liyakatsizleri tanıyacağız. Evet tabii.
Liyakatsizler diyelim.
Yani isim vermeden
Evet. <clears throat> Tabii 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 tabii. Yok, yok. Yani genel bir hal.
çok var. Evet, liyakatsizliği nasıl tanımlıyoruz?
Evet.
Uzmanlığı olmayan bir konuda görevi kabul eden ya da oradaki göreve talip olan insanlara biz liyakatsiz diyoruz.
Evet, emeksiz, liyakatsiz falan diyoruz.
Evet.
Şimdi her insanın işi almaz. Her insanın işi almaz.
Evet.
Yani gerçekten almaz. Yani böyle bana deseler ki ya uçak kullanabilir misin? Kullanırım la, kaç lira? Kaç lira veriyorsun aylık? Uçuş başı mı deyip de yok oğlum ya, iki tane lık lık düğme ettirdin mi de otomatik pilotu var.
Hayır, kullanamazsın.
Yanında yardımcı pilotlar var oğlum, onlara haydi uçur. Yaparım oğlum. Yaparım oğlum, ben köyde de uçurtma falan iyi uçurttuydum gibi. Bak ne burada devreye giriyor?
Evet.
Bir şeref mekanizmasından yoksun. Yani ahlak mekanizması yıllar önce çürüdüğü için o bunu zaten onu düşünemiyor.
Evet.
Ehlak deyince koptum.
Liyakatsizlerin işi genel olarak çocuklar çok kolaydır. Çünkü genel olarak böyle bir muhakemeleri olmadığı için çünkü ahlak nedir oğlum? Ahlak oğlum bu şeyde dogma olan bilmem ne değil. Asıl ahlak, Ulus Baker hocam söylemişti yani, sen kendin kendine bir kendi ahlakını koyabiliyorsan, kendin bunu itiraf edip ağzınla söyleyebildiğip kendi içinden kavradığın bir şey söyleyebiliyorsan ahlak
Evet.
Devlet bu kadar başarısızken hala devleti savunmak da ayrı. Benim anlamadığım siz neden hakkın iradesi devlete vermeye bu kadar isteklisiniz? Bu işlerin sarpa sarmasının sebebi devlet değil mi? Bu şekilde... Ha, okey. Anlaşıldı. Şimdi kanka ben sana şöyle söyleyeyim Egemen Şahin. Ben politikadan ekonomiden çok anlamam. Vallahi anlamam, billahi de anlamam. Geçen gün test yaptım da öğrendim kendi politik yönelimimi. Bildiğim bir konu değil. Fakat mühendislik okumuş insanım. Neden sonuç ilişkisinden anlıyorum. Şimdi şunu düşünüyorum. Devlet dediğin bir arabaysa bu arabanın sağa sola gitmesini sağlayan bir takım kurum ve kuruluşları var. Bir takım yapıları var içerisinde. Bir de hükümet diye bir şey var. Bu da bu arabanın, nasıl söyleyeyim sana, 4 yıllığına kiralamış olan kişi. Diyelim ki bu hükümetin kontrolü altındayken bu araba kaza yaptı. Biz de diyoruz ki yani devleti güçlendirmek lazım. Devletin tekeri, devlet arabası kaza yaptı. Devlet arabasına dedik bu hükümet dedik devletin bakımını yapmıyor. 10 bin kilometresine götürmedi. 40 bin kilometresine götürmedi. Bu devletin lastiklerinin daha iyi olması lazım. Devleti güçlendirmek lazım. Devletin motoru daha iyi olması lazım. Devletin egzozuna bakılması lazım. Sen de gelmiş diyorsun ki ya bu devlet kaza yapmış. Siz neden hala devletin güçlendirilmesini istiyorsunuz diyorsun. E çünkü bu devletin arka koltuğunda biz gidiyoruz. Arka koltukta biz varız oğlum. Arka koltukta biz varız. Bu devlet bir yere çarptığı zaman içeride biz varız. Biz de zarar görüyoruz. Haliyle diyoruz ki keşke devlet daha sağlam, daha güçlü olsa. Sen de diyorsun ki lan bu devlet kaza yapmış. Daha ne istiyorsunuz? Neyse.
Yoksa başka neyse yani.
Evet.
Neyse ben konuşturmayayım Ulus Hocam falan dedim ya. Vallahi ağzımla bu cahillikle. Neyse oğlum. İşte böyle yapabilirsiniz. Hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İçinizde eğer çocuklar bu ahlaki çöküntüye sahip çocuklarsanız mesela siz de bir liyakatsiz olabilirsiniz.
Değil mi? Ve herhangi bir göreve yetersiz olmanıza rağmen.
Talip olabilirsiniz. Bunun için ben yeterli miyim? Bunun sonuçlarında ben bazı insanların canına malına kastediyor olabilir miyim? Çünkü görevimi yapamayacak olduğumdan dolayı diye hiç düşünmeden sadece kendi çıkarınızı düşünüyorsanız siz de bir liyakatsiz diye bizim tanımladığımız aday adaysınız demektir. Şey de yok, vicdani bir şey de yok. Yani sonrasında bunları aklınızda kendi uydurduğunuz bazı kelimelerle ne yapabilirik?
Tabii tabii.
Ben ne yapayım? Yani ya zaten falan gibi vicdanında da bir sıkıntı olmayacaktır.
Kader.
O kadar şeref yoksunu ve ahlaki çöküntü içindeyseniz.
Zaten daha o işte ilki olmayınca ikincisi de olmuyor ya yani. Ahlak olmayınca vicdan olmuyor.
Olmuyor, olmuyor. Yani evet, eğer siz de bir liyakatsiz, emeksiz olarak hayatta bir mahluk olarak var olmak istiyorsanız bunun yolları zaten açık.
Evet.
Evet.
O zaman masal saati.
Öyle mi diyelim oğlum?
Tabi masal saati diyelim.
Masal saatleri.
Ling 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 ling.
Haydi görelim, masaldan çok ne var? Çok masal var oğlum bizim topraklarımızda. Hemen şimdi bile tek orman masalını anlatayım ben size.
Neyi anlatalım? Olur. Evet.
Bak güzel masaldır ha. Günün birinde bilinmeyen bir diyarda, bilinmeyen bir yerde, bir orman varmış.
Bir varmışlar, bir yokmuşlar falan filan. Bir orman varmış.
Ormanda bir sürü hayvan mahlukat yaşıyor, bir şeyler yapıyorlar falan filan. Günün birinde ne olmuş Nihat'ım?
Bir fırtına gelmiş ve ormandaki bütün ağaçları sallamış, kuş yuvalarını yıkmış, bazı ağaçları devirmiş, heyelanlar olmuş, top coğrafyası değişmiş adeta ormanın.
Felaket felaket olmuş falan filan.
Evet.
Ya da ormanın başına felaket gelince işte ormandan etken o küçük hayvanlar, sıçanıydı, sincabıydı, tavşanıydı, kuşuydu falan.
Onlar kaçışıyorlar falan.
Vay vay kaçmışlar, ne yapacağız, ne edeceğiz, büyük felaket geldi demişler. Oradan bir sincap demiş ki, sincap dede.
Evet, sincap dedi.
Sincapların böyle büyüğü dede, sincap dede demiş ki diye konuşacağım da ben şimdi onu yapamayacağım. Taklidin havamda değilim. Neyse. Demiş sakin olun demişler, sakin olun, sakin olun. Neyse ki biz orman olarak böyle büyük bir felaket yaşarsak diye önceden aslan, file ve kurda biz şeyi teslim etmiştik ormanımızın güçlerine.
Önceden
Yemler, efendim yuvalar için malzemeler falan filan depolamıştık. Kötü günler için böyle bir şeyler, eşyalar, yemler, yiyecekler depolamıştık. Korkmayın.
hadi gidelim bunları isteyelim.
İşte kötü gün geldi, kötü gün zamanı bugündür.
Evet.
Hadi gidelim onları isteyelim, evimizi yuvamızı yeniden yapalım falan demişler. Sincap dede gitmiş küçük küçük zıplayarak, yaşlanmış o da böyle falan.
Evet.
Gitmiş ondan sonra oradaki fil bunun hemen kafasını koymuş. Vay ne yapıyorsun kerangacı sincap falan diye bir tane oyuncak kamyon vermişler. Haydi görelim demişler.
Evet.
Sincap ya bizim falan demeden gitmiş. Elinde plastik, sarı kötü plastik bir oyuncak kamyonla. Demişler ne oldu oğlum, konuştun mu? Ya gittim de beni çocuk gibi sevdiler boyumdan kaynaklı. Çocuk mu zannettiler, kamyon verdiler.
Evet.
Sarı sarı bir kamyon verdiler, kötü plastik değil.
Geri gel.
Anlatamadım demişler. Oğlum niye anlatamadın demişler. Allah neyse demişler, oradan öbür hayvanlara dur bir heyetle gidelim demişler.
Hep beraber toplanmışlar.
Toplanıp gitmişler. Ondan sonra işte bu aslana file uğurda demişler ki ya böyle böyle şükür zamanında biz biriktirdiydik, koyduyduk kötü günler için falan filan.
Hani size vermiştik.
Vermiştik saklayın diye, şimdi tam zamanı demişler.
Onları bir geri alalım demişler.
Geri alın demişler. Kurt demiş ki bu ormanda kaç ağaç var demiş.
İşte demişler
Ne bileyim demişler işte 5000 tane falan var demişler. Demişler 2 sıfır at kaç kaldı?
50,
50 demiş. 2'ye böl demiş.
25,
25 demiş. 5'ini at.
20,
Ya işte 20 demiş.
kurt.
Kurt. Öbürleri de şöyle yapmış. Neyse tamam hadi devam edelim falan diyerekten.
Deyip sonra
Kurdun yanında aslanla file gelmişler bir şeyleri hayvanlara. Onlar da oğlum neyin birikmişsin ne demişler. Biz sana biriktirmedik demişler.
onu biriktireceğimiz gerektiğini düşünmedik demişler.
Yani hayır siz bize bir şey verdiniz de oğlum biz onlarla hayvan bahçeleri yaptıydık geçen sene ya.
Yaptık.
He. Demişler ama biz bunu bugünler için şey yaptıydık ya. Oğlum onun için bir şey yaptık demiş. Dinozor heykeli yaptırdık ormanın ortasına ya.
Gerçekten ilkokul ya.
O parayla.
He demiş.
Aa, niye bizim afet için ayırdığımız parayla heykel yaptınız?
Gibisine bir şeyler bir şeyler falan filan.
Deyip
Demiş ya bir demiş imece usulüyle bir şeyler toplayalım demişler. Vay sincap oradan bir tane fındık almış getirmiş. Oradan yılan böyle iki tane çöp getirmiş. Herkes ne varsa elinden geldiğince birlik olmuşlar, imece olmuşlar, yardımlarına koşmuşlar.
dayanışma yapmışlar birbirleri arasında.
Evlerini kaldırmaya çalışmışlar. Sonra demiş ki öbürü de ya durun demişler, asıl şey oğlum biz küçük hayvanlar bunları toparladık kendi kendimize. Neyimiz varımız yoğumuza da koyduk. Asıl demişler şey bu büyük başlar asıl yardım onlardan gelecek demişler.
Büyükler.
Sonra büyük başları demiş ki durun demiş ya öyle iki tane kendi kendine de yardım olur mu demişler.
İki fındıkla iki saman çöpüyle olmaz.
Biz dedi koca koca burada ormanın kralları bir şeyleriyiz falan filan demişler. Biz bir kampanya yapıyoruz tek
Kaan Boşnak 100 TL atmış demin. Kaan Boşnak bizim bildiğimiz Kaan Boşnak mı? Bakayım. Aa. Seems legit arkadaşlar. Galiba sabahın 3'ünde Kaan Boşnak'ın YouTube kanalından, artık kendisi mi yönetiyor bilmiyorum. 100 TL geldi. Teşekkür ediyoruz abi, vallahi sağ olasın. Orijinal galiba. Aa, evet buradayım diyor. Hoş geldin abi, eyvallah. Google'dan baktım yani sen misin değil misin diye. Sağ olasın. Hadi bir severek dinliyoruz, alırız o zaman chatte arkadaşlar. Orijinal orijinal evet ya. İlginç hakikaten. Devam kral yazmış. <laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
orman demişler.
Kampanyası.
Ondan sonra haydi bakalım demişler fil kardeş sen ne koyacaksın demişler. Koca filini görelim demiş ki o.
Demiş.
Ya demiş ben böyle 2 milyon tane demiş elma vereceğim yemek olarak demiş. Ver demişler. Sen daha önce ben sana verdiydim ya. Oradan düşelim ben de onu harcadıydım.
Ama
Tekrardan onu sen bana verirsen benim
ben de zaten bina aç ama zaten o iki
binacı ben sana verdiydim. Önce sen onları bana ver. Koca bir kampanyada böyle toplamışlar.
var.
Buyurun demişler. Hayvanlar da Bakmışsın ya biz tam göremedik ama demişler. Şey, ne asıl bu nerede demişler. Göreceksiniz ya göreceksin onları biz hesapladık falan filan yapmışlar. O gibi gibi bir şey olmuş he falan filan.
İşte ben yalan mı söylüyorum falan tarzı yapmış kendini fil.
Ama işte sonra bakmışlar o yani çok yardım var gibi de çok ortalıkta göremiyor falan. Önleri de kışmış.
Evet.
Kış geldiği için soğuk falan. İşte kendi kendilerine bir şeyler yapmışlar falan ama kış olduğu için tabii tabii o
Birçok arkadaşlarını kaybetmişler ama değil mi? Soğuktan. Çok. Evet. Ne öğrendik biz bu masaldan?
hiçbir gibi öğrenemiyoruz oğlum.
Evet. Hiçbir şey öğrenemedik.
Hiçbir bok öğrenemiyoruz biz. Fakat sincaplar çok kızgınmış.
Çok çok sinirliler.
Çok evet neyse. Ben tamam oğlum ben çıkıyorum artık ya.
Çıkar çık çık. Ben de çıkayım.
Yani ben normal değilim. Benim kafa yapım da normal değil artık.
Ben çünkü küfredeceğim yoksa.
Benim kafa yapım.
Güzel. Ha, güzel. Sevgili YouTube bu arada sizler de kanala abone olmayı unutmayın. Öptük gözlerden. Görüşürüz. Hadi bay bay.